Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar hayal ürünüdür. Atabenli'nin söyleyecekleri asla gerçek kişi, yapım ve televizyon programlarını bağlamamaktadır. Bu yayın eğlenerek izlediğiniz Kısmetse Olur Aşkın Gücü programının bir yorumlamasıdır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Merhaba arkadaşlar, ben Ata Benli ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün on dakika rötarlı başladık. Anca yetişebildim. Dışarıdaydım. Kusura bakmayın efendim. Yarın telafi ederiz. Bugün bir on dakika kısa sürmek zorunda kalacak yayınımız. Nasılsınız, iyi misiniz? Flash gelişmeler var. Çok gelişmeler var. Gündem yer yerinden oynayacak. Gündem yoğun. Oğuzhan'la Rümeysa buluşacak mı? Oğuzhan'la Rümeysa yemek yiyecek. Dışarıda romantik yemek yiyecek dedikoduları sosyal medyayı kasıp kavuruyor. İnanamıyorum gerçekten, bugünleri bu kadar erken görmeyi beklemiyordum. Bu kadar erken bu aşkın patlak vermesini de beklemiyordum arkadaşlar. Oğuzhan'la Rümeysa'nın romantik yemeği Zorlu Center'da diye duydum İstanbul'da. Ee, bu hafta bakalım göreceğiz. İnanılmaz, inanılmaz gelişmeler var. Abi ne Dilhan'ı artık ya. Dilhan'ı sormayın abi, Dilhan. Dilara kimle olur diye sorun artık. Heh, Gülcan Adalı gibi. Ben Dilara'nın, dediğim gibi ben onu Berke ile yakıştırıyorum ama Berke ile görüştüğümde Berke'nin Aynur'u bırakmayacağını, Aynur'um da Aynur dediğini ve Aynur'u geri kazanmak için her şeyi yapacağını söyledi. Öncelikle onu söyleyeyim. O yüzden Ayber, Beray devam edecek gibi gözüküyor. Yılbaşına da beraber girerler. Leyla'nın gelmesine son dört bölüm. seksen altıda falan gelmesi lazım Leyla ile Beyzanur. Daha bile erken olabilir. Şimdi Selin elenecek. Selin elenince Leyla da Beyza da gelecek. Rümhan hakkında biraz daha bilgi demişsiniz. Rümeysa ile Oğuzhan'ın Zorlu Center'da yemek yiyeceğini duydum. Ee, Ee, bakalım göreceğiz. Boşta kim var demiş. Vallahi arkadaşlar güncel aşk durumları YouTube kanalımdaki videomun altında yazıyor. Dilhan yarışmada bitmeyecek. Dilhan doksan dokuzuncu bölüm çekimine kadar devam. Dilhan dışarıda bitti. Busmer hakkında bil ki Busmer mükemmel ama Buse bir tweetler atmış. O tweetler kime arkadaşlar? Busmer'in tweetleri kime? Bu arada bugünkü bölümü ben izleyemedim. Full dışarıdaydım. Gördüğünüz gibi geç kaldım. Ata Selin elendikten sonraki çekim yılbaşı çağrı geliyor. Haftanın ikinci gününde gelecekler demiş. Teşekkürler Kenancığım, olabilir. Bugün arkadaşlar hiç bölüme bakamadım. Ön izlemeye bakamadım. Eve geldim, gelir gelmez de yayını açtım. Kusura bakmayın. Oğuz'la Nihle gayet iyi diye biliyorum. Ben bıraktığımda iyilerdi. Busmer gayet iyi arkadaşlar. Buse Busmer fotoğrafları paylaşmış. Ee, Buse'nin şöyle bir tweet'i olmuş dün. yirmi iki saat önce. Karşılık beklemeden yaptığım şeylerin karşılığını bekleme zamanım geldi. Yoksa harcanan ben oluyorum tweetini atmış. Ben acaba Rümeysa cephesinde bir şey var mı? Rümeysa'nın tweetleri var mı? Rümeysa Öztürk. Ben Rümeysa'ya hiç bakmadım bu arada. Rümeysa'nın tweetleri. Rümeysa Öztürk altmış bir. Rümeysa acaba Oğuzhan konusunda bir pozitif tweet attı mı acaba? Rümhan, Rümhan yok da kudurtuyorsun herkesi demiş. Dilara'ya yapmış. Evet, dün yapmış Dilara'ya gönderme. Bak. Eski bir yarışmadan hastayım uğraşamam seninle diye bunu kime atmış? Dilara'ya. Zaten Dilhancılar da aşağıda hemen yazmış. Vay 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 diyorum. Aselcim, Dilhan is finished. Rümhan is coming. Rümhan is coming. Gelsin <laughs> tadım masası. Bizim de tadım masası burada. Arkadaşlar bakın. Bakın şimdi bugün uygulamalı anlatım var. Bugün uygulamalı anlatım var. Bugün uygulamalı anlatım. Oğuzhan'ı getirdik. Aa, Mehmet Hüseyin'den açılış gelmiş. Teşekkür ediyorum. Fatih, bizim Fatih nerede ya? Bizim Fatih kim nerede? Mehmet Hüseyin, çok teşekkürler. Sevgili Mehmet Hüseyin. O kadar eve geç geldim ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünkü panoyu da aynen bıraktım. Dilhan'da son durum nedir demiş. Abi Dilhan bitti artık. Rümhan olursa olur. Dilhan'dan bir umut yok. Yani ben bugün hatta uygulamalı anlatacağım. Uygulamalı. Dilara'nın attığına bakacağım. Aynı şeyi yazmayın arkadaşlar.
Hop, aynı şeyi yazanları TikTok otomatik engelliyor. Rümhan için geri sayım. Rümhan için bakın. Bu Oğuzhan. Tamam mı? Bu da Dilara'ydı. Saçlarını kesti. Şöyle toplayalım. Ve artık onlar bir arada değil. Dilara gitti. Kim geldi? Rümeysa geldi. Rümhan geldi ve Oğuzhan'ın aklını başından alacak. Oğuzhan'ın aklını başından alacak. Biz artık Rümhan'ı göreceğiz. Rümhan'ı. Bakın eli belinde. Kimin eli belinde? Oğuzhan'la Rümhan. Oğuzhan'la Rümeysa, artık bu aşk gerçek. Burada uygulamalı anlatım yaptım. Rümhan gelecek arkadaşlar. Sonuna kadar Rümhan diyenler var. Berke ile Dilara olursa asla izlemem demiş Akil. Ay alemsin, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Arkadaşlar yayını paylaşalım. Yayını paylaşalım. Yayının aşağıdan beğenisini de arttıralım. Kanala da abone olalım arkadaşlar. Sence Oğuzhan bir şeyler yapacak mı? Ne gibi anlamadım. Bu akşam Survivor fragmanı hakkında canlı yayın yapar mısın? Fragman geldi, paylaştım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Akşam MasterChef yayınında konuşuruz YouTube'da. Oğuzhan'ın Rümhan yorumlarına tepki vermemesi zaten olacakların habercisi demiş. iki M çok teşekkür ediyorum. Sevgili iki M, hediyelere, desteklere devam. Hediyelere, desteklere devam ediyoruz. Yayını da lütfen beğenelim. Kanala da abone olalım arkadaşlar. Busmer harika gidiyor. Busmer'de hiçbir sıkıntı yok. Yeni tweet var mı Dilara'dan? Dilara'dan duruma tepki var mı? Oğuzhan'la Dila, Oğuzhan'la Rümeysa Zorlu Center'da yemek yiyecek. Onu da söyleyelim. Bakalım ne zaman. Bakalım ne zaman olacak. Yok, Dilara'nın beğen, beğenilerine bak demişsiniz. Dilara'nın beğenilerinde yoluna devam et. Tek başına devam et. Kraliçem zamanında konuşmuş diye yorumlar var arkadaşlar. Onun dışında başka bir e, yoruma denk gelmedim. Buse'de var mı? Buse'de var mı? Sanki Rümhan Oğuzhan'ın elinde patlayacak gibi demiş S H N N. Yok, Buse zaten Mert'le olan şeylerini paylaşıyor. Tambur mu? Yok abi, tambur mambur artık. Sence dışarıda Dilara Oğuzhan'a niye ilgisiz davrandı? Niye dışarıda buluşmalar var demiş Arzugül'e. Çünkü birbirlerini sevmiyorlar. Hatta Dilara seviyor da ee, bence Oğuzhan çok fazla sevmiyor. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Romantik yemek bekliyoruz.
Hoş geldin Cemre'cim. Gizver tekrar olur mu? Hayır. Gizfer harika. Gizfer harika gidiyor. Zaten Oğuzhan'ın dün attığı tweet çok açık değil mi? Bazen vedalar sevgisizlikten değil, çaresizliktendir demiş. Yani. İlgör mükemmel arkadaşlar. İlayda Görkem harika. Mehmet Hüseyin diyor ki Rümhan bu zamana kadar nasıl dayandı? Rümhan değil Rümeysa diyecektim bence. Yani bence onu söyleyecektin. Hemen bakalım Dilara'nın hikayelerine. Arkadaşlar ben dedim yani Oğuzhan Dilara'yı yeniden ikna edebilir. Ama etmemelidir yani bence. Çünkü artık bu ilişki buradan çok zor dönmemeli yani.
Kimin için
Ne var abi Dilara'nın hikayesinde?
için dökülüyorsa o gözyaşları değmez.
Ne?
Ağlayanlardan değil, ağlatanlardan olacaksın. Ağlıyorsan da gönlünü almasını bilen.
Ne ki bu? Hadi ben kaçtım demiş. Bunu nasıl barışmaya yordunuz ki?
Dökülüyorsa o gözyaşları değmez. Ağlayanlardan değil, ağlatanlardan olacaksın. Ağlıyorsan da gönlünü almasını bilen için.
Bu nasıl barışmaya yorulmuş ki?
Bir de gönlünü almasını bilen için demiş ya.
Abi Oğuzhan bundan sonra zaten Dilara'nın gönlünü alabiliyorsa bence Oğuzhan master degree diyorum ben yani. Master top yani. Diyorlar ki Hasan Murat diyor ki gönlünü almasını bilen için diyor gel bana geri gel diyor. Abi siz benden daha çok abartıyorsunuz ya. Ben hani kendimi troll bilirim. Abartma üstadı. Mesela yani ben bu şarkıdan o anlamı çıkamıyordum. G K diyor ki yani Oğuzhan'a duyurulur gönlünü al kızın. Ha Dilara bu sefer özür dilemeyecek. Zorla kendini özür diletecek. Ve böylece ben özür dilemedim mi yapacak? Bravo, süper planmış. Dilara affederse gurursuzdur demiş Zeynep. Üzülerek katılıyorum. Zaten herkes aynen yazmış. Yani Dilara özür dilememek için kendine özür dilettirmek mi istiyor? D T demiş ki Oğuzhan'la Dilara Oğuzhan'a dönerse Oğuzhan master degree değil, Dilara şapşallıkta master degree'dir diye D T'nin şeyi olmuş. Yağmur Yılmaz diyor ki gözünle gördün mü aldattığını? Kim aldattı? Ne alaka aldattı? Ben öyle bir şey demedim ki.
Abi Dilara kendisi atmadı mı tweet'i? İkinci kadın Rümeysa diye. Ben niye aldattı diyeyim ki? Bunu zaten Dilara söyledi. Biz Dilara'nın yorumundan yola çıktık. Ben niye ben aldattı falan demedim abi. Bunları lütfen sallamayın yani. Dilara kendisi ben ik- ikinci kadın Rümeysa diye tweet atarken hiçbir sorun yok. Ben nereden aldat diye getirdiniz konuyu, onu anlamadım. Osman Çengel aldatma falan yok dedi. Abi bakın, bu ülkede abi kardeşten aşk yorumu beklemeyin. Yani Osman Çengel kim ki Dilara'yla şey hakkında yorum yapıyor. Bu ne, Osman Gökçek, Melih Gökçek gibi. <laughs> Osman abinin yayınında aldatma falan yok demişti. Abi Osman <laughs> abiye kaldıysa işiniz, Dilan'ın işi Osman abiye kaldıysa sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Neydi devamı onun? Ya Osman'a kaldıysa işiniz bırakma. Aa, bu ne abi, bırakın Osman'ı ya. Osman ne lan? <laughs> Osman Çengel. <laughs> Şeyin abisi neydi? Süleyman'ın değil de.
Evet.
Dizide ben Osman Çengel'i de ekleyeyim. Sultan Süleyman'ın abisi. Şey ya, oğlu oğlu.
Süleyman.
Ölen neydi ya?
Mehmet.
Mehmet Şehzade.
Yok, Mehmet ölmedi. Mustafa öldü.
Mustafa öldü değil mi? Tamam, Mustafa o zaman Osman değil şey oluyor. Busman evliliğe doğru gidiyormuş. Ne düşünüyorsun? Harika düşünüyorum. Muhteşem. Dilara istese de alamaz Berke'yi. Berke bakmaz Dilara'ya demiş Popinagi. Neden Beray'dan düşünmüyorsun? Henüz barışmadılar, o yüzden düşünmüyorum. O yüzden bahsetmiyorum. Oğuz'la Nihle gümbür gümbür devam. Ama arkadaşlar Ekim Gündüz diyor ki Oğuzhan kendisi cevap veremiyor, kardeşini yollamış. Beklediğim yorum çok güzel. Önlüğü kim alacak bugün? Hasan Sergen, ikisinden biri. Bir gün Hasan, bir gün Sergen alacak.
Ben istemezdim senin abin ya da kardeşin olsa.
Evet abi, ben abi kardeş öyle olur mu ya? Bu şey mi bu? Amca yeğen modeli vardı ya hani.
Alp, Alp çıkıyor diyor ki Alp çıkıyor diyor ki Cemre ile Ata'nın arası çok iyi falan.
<laughs> Dolandırıcılar. Çok komik abi ya.
Alp'in çıkıyor.
Osman Çengel'in buradan prim yapması o kadar komik ki.
Ya belki o da kendince iyi bir Yapmaya çalışıyor ama yapmasın bence.
Abi bana komik geliyor abilerin kardeşlerin ilişkilerine karışması yani. <laughs> Çok komik ya.
Hayır, ben bunun üzerine bir şey okumuş olur. Mantıklı olur. Hani şey,
Halat çeken Yaman, yedeklerden gelen Yaman ha?
açsın kapışmak falan olur o zaman.
Aynen ya. Rümeysa hep Oğuzhan'ın peşindeydi. Kırmızı odaya da çağırmıştı. Arkadaşlar zaten Rümhan diye bir gerçek var artık. Yani bunu, bunu idrak etmek zorundasınız. Rümhan var. Rümhan var ve Dilara artık yoluna başka biriyle devam etmeli. Dilara kimle olur demişsiniz. Ben şu an Dilara'ya evde uygun bir aday bilmiyorum. Berke olur derdim ama Berke Aynur'la. Ben mesela Dilara ile Berke'nin yakın dostluğunun aşka dönüşmesini çok isterim. Ama Aynur olduğu için, Berke'yi de sevdiğim için saygımdan öyle bir şey söylemiyorum. Temenni etmiyorum. Sadece hislerimi söylüyorum. Yani. Baştan beri Rümhan vardı diyor Neşe. Sence hangi çift kazanır? Ben Busmer'in kazanacağını düşünüyorum. Kenan diyor ki kabul edelim bu sezonun bir tadı ayrı güzel. Bu sezon bence gümbür gümbür harika. Şu an Rümhan var mı? Yok. Rümeysa ile Oğuzhan'ın Zorlu Center'da yemek planı var diye duydum. Ve sosyal medyadaki iddiaları gördüm. Rümeysa ile Oğuzhan Zorlu Center'da galiba e, romantik yemek yiyecek. Nagariri sushi diye duydum. Sushiciye gideceklermiş. Oğuzhan Çengel'in Rümeysa'ya chopstick'le sushi yedireceği dedikoduları var. Yani yakışır Oğuzhan'a. Mehmet Hüseyin diyor ki Dilara Oğuzhan'la barışmazsa Dilara'ya özel aday gelir demiş. Ben diyorum ki bu on beş günlük tatil arasında zaten on beş gün tatil kaldı. Birilerini yaparlar, bulurlar bence. Sude diyor ki Rümeysa hep bir sinyal bekliyordu. Oğuzhan'ı bekledi ve aldı, helal olsun demiş. Ben arkadaşlar severim böyle işleri. Ben severim alengirli işleri. Çünkü reyting getirir, dinamizm getirir. Ve şunu da kabul edelim arkadaşlar. Rümeysa Oğuzhan'la çok daha iyi olur Dilhan'dan. Çünkü Dilhan'ın gidişatı yol değil. Bakın şunu da söyleyeyim. Yılbaşında Rümhan takipleşmesi bekliyorum. Rümhan yılbaşında bence takibi alırlar birbirini diyorum. Çünkü Rümhan e, inanılmaz böyle bana e, şey geliyor. E, dinamik bir ilişki. Doğru diyorsun Ata demiş Yan. Teşekkürler.
Sena demiş ki Atacığım, Dilara evden Oğuzhan'la olması kimle yakışırdı? Berke bekar olsaydı ben Dilber aşkını bekliyordum ama şu an Beray aşkı var. Yani Dilberay. Dilberay çıkmazı var. Dilberay nasıl bir kadınsa Allah rahmet eylesin. Dilberay içinden bir çift çıkacak. Ya Dilber çıkacak ya Beray. Benim için bu sezon iki bin yirmi dördün kod adı Dilberay. Tahtada çözümleyelim. Tahtamız var. Yerimiz var. Dilberay. Dilberay arkadaşlar. Dil Dilberay yazıyoruz, tamam mı? Dilberay yazdık. Ya Dilara Berke olur buradan ya da şu Berke kesişim kümesi. Berke Aynur. Ya da Dilay da olabilir kız kıza. Ama ben de Dilber'e varım. Dilber'e razıyım. Ama Beray da mutlu olacaksa beraber olsun istiyorum. Bence Oğuzhan'a kalsa bu ilişki çoktan bitmişti. Dilara zorla götürmeye çalışıyor demiş. Katılıyorum. Nihle Oğuz'un ablasıyla tanışacaksınmış. Ne düşünüyorsun? İnanılmaz iyi şeyler düşünüyorum ve uzun zamandır bugünü bekliyordum. Nihle Oğuz'un ablasıyla tanışacak. İnanamıyorum. Sanki bir rüya gerçek oldu benim için. Çok iyi. Çok mutlu oldum bu, bunun için. İnşallah hiç ayrılmazlar. İsa Okurcu hoş geldin. İsa Okur çok teşekkür ediyorum. Busmer'im nasıl? Busmer gümbür gümbür. Busmer harika. Busmer harika. İlgör harikadan da öte. Oğuz'la Nihle süper ötesi. Yeliz'le Berk dışarıda sevgili, doğru. Bence tam aksine Oğuzhan o, da, o evde tek kalmaz diyor Sude. Hazırda Rümeysa varken kaçırmaz demiş. Çok teşekkür ediyorum. Bence Ozan o evde olsaydı Ozan'la olurdu. Ozan'la Dilara, Rümeysa ile Oğuzhan demiş. Sena Opak katılıyorum. Ben zaten zamanında Dilara'yı Ozan'la yakıştırmıştım. Çünkü ben Ozan'ın yarışmada çok iyi, çok duruşlu, çok karakterli ve iyi biri olduğunu düşünüyordum. Bu yakıştırmayı yapmıştım. Oğuzhan ve Buse, Buse başrol mü demiş. Valla Oğuzhan şu an başrol oldu. Çünkü çok konuşuluyor. Oğuzhan evde kalmak için yapıyor her şeyi. Hiç samimi değil, değil demiş yirmi bir Nuh. Hoş geldin Vegacığım. Oğuzhan'la Rümeysa yarışmada sevgili olacak demiş Mehmet. Mehmet Hüseyin diyor ki Oğuzhan Rümeysa olur. Dilara bence inat olarak Berke ile olacak demiş. Bunu bekliyorum. Gisfer çok iyi. Gisfer gümbür gümbür arkadaşlar. Busmer, Gisfer bunlar hep iyi. Sidar diyor ki Oğuzhan hep kameralara oynuyor. yirmi bir Nur demiş ki Oğuzhan git artık be diyor.
Berke kardeşim diyordu Dilara'ya demişsiniz. Ben ileride olabilecek bir senaryo olarak görüyorum sadece. Gülbahar diyor ki ben Dilara ile Oğuzhan'ın barışacağını düşünüyorum. Rümhan olmaz demiş. Ya vallahi Oğuzhan'la Dilara'nın barışacağını ben de düşünüyorum. Ben de bu arada Dilara'nın Oğuzhan'dan özür dileyip onu yine affettirmesini sağlayacağını düşünüyorum. Ama yapmaması gerektiğini de buradan söylüyorum. Dilara, bu Dilara'cılar yayının bu kesimini kısıp göndersinler. Dilara yapma etme. Sen artık mutlu olmalısın başkasıyla. Burayı da Oğuzhan'a söylüyorum. Oğuzhan'cığım, Rümeysa seni mutlu eder. Ayaklarını yerden keser. Sana çok iyi gelecek. Sonuna kadar Rümeysa ile yürümene ben onay veriyorum. Arkandayım diyorum Oğuzhan'a. Burayı da Oğuzhan'a söyledim. Şimdi burayı da Osman Gökçe'ye söylüyorum. O Osman Çengel'e. Karışma ya, sen kimsin? <laughs> Karışma. Burayı da Osman Gökçe'ye gönderirsiniz. Hadi arkadaşlar, yeni bölüm gelmiş. Bugün biraz kısa tuttuk. Kusura bakmayın, geç geldim. Ama ben bu akşam saat on birde bu akşam saat on birde YouTube'da MasterChef yayınında olacağım arkadaşlar. O yayında hem Kısmetse Olur konuşacağız, hem Survivor fragmanı konuşacağız, hem de e, Kısmetse Olur'dan da MasterChef'ten de bahsedeceğiz arkadaşlar. Teşekkürler. Oğuzhan zaten istemiyor. Bitirmek için elinden geleni yapıyor. Dilara yapıştı kaldı demiş. Kısmetse Olur Ozan eve geri dönsün. Dil Ozdil olsun demiş. Ozdil neden olmasın? Ozdil mantıklı. Göknur Çeşmeliler, çok teşekkür ediyorum. Arttıralım hediyeleri. Nihle bence özelde daha hareketli. Oğuz gerçek. Oğuz gerçek Nihle'nin gün yüzüne çıkmasını engelliyor demiş Arzu Çetin'den. Enteresan bir tespit. G K I diyor ki Oğuzhan izliyorsa inşallah Dilara'nın kapısına yatar, affettirir kendini demiş. Çok teşekkür ediyorum. Hülya diyor ki Oğuzhan tam bir yanar döner demiş. Dilhan kitlesi için yapıyor her şeyi demiş. Melek diyor ki bıraksaydı bırakırdı. Oğuzhan'ın eline çok fırsat geçti ama bırakmadı demiş. Dilhan bitti mi? Bitti. Çok oldu. Üstüne su içelim. Hatta ben su içeyim Dilhan'ın üstüne.
Oha.
Ay.
Oğuzhan hala resmini silmemiş Dilara'nın TikTok'ta. Aa, kesin barışırlar o zaman. Bugün yarın. <laughs> Dön bebeğim dön çaresiz başım. Bak Oğuzhan bu arada. Sen Dilara'yı ittin Oğuzhan. Sen Dilara'yı ittin. Ve sana geldi Rümeysa. Ve sen onu tutacaksın. Ona saracaksın. Onunla bir olacaksın. Ve Rümhan sonsuza kadar mutlu ve mesut yaşayacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu akşam saat on birde sadece YouTube'da iki saat yayında karşınızdayım. iki saat. YouTube'a geliyorsunuz. youtube nokta com slash atabenli. Aşağıdan yayını beğen, kanala abone ol. Bu akşam saat on birde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. İyi akşamlar arkadaşlar. Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar hayal ürünüdür. Atabenli'nin söyleyecekleri asla gerçek kişi, yapım ve televizyon programlarını bağlamamaktadır. Bu yayın eğlenerek izlediğiniz Kısmetse Olur Aşkın Gücü programının bir yorumlamasıdır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.